Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız Edip Cansever imzalı Umutsuzlar Parkı. Kitabın adı her ne kadar Umutsuzlar Parkı olsa da kapağında sarı ve açık yeşil tonlardan oluşan bu görsel bizi umuda götürebilecek düzeyde. Şimdi arka kapağındaki küçük şiirle başlayalım. Sonra en büyük denizler olur. İşte o en büyük denizler sonra denizin bittiği yerde başlar. Bu yol insana çıkar. Son derece güzel bir dörtlük bizi karşıladı. Edip Cansever lise yıllarımdan itibaren bildiğim bir isimdi. Ancak kitap düzeyinde onu ilk defa okuma fırsatı yakaladım. Hayatıyla başlayalım. Kısaca bir hayatından bahsedelim. Edip Cansever sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde İstanbul'da doğmuştur. yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz seksen altı yılında da aramızdan ayrılmıştır. Yaklaşık otuz yedi yıl önce aramızdan ayrılmış. İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra yüksek öğrenime başlamış ancak babasının dükkanında ticarete başlayarak eğitimini bırakmıştır. Daha sonra bir sürede antikacılık yapmış. Şiirleri çeşitli dergilerde yayınlanmıştır. Turgut Uyar, Sezai Karakoç ve Cemal Süreya ile birlikte ikinci yeninin öncüleri arasında sayılmaktadır. Çeşitli ödülleri var. Onlara girmeyeceğim. Çok sayıda da kitabı var. Bu kitabı benim dikkatimi çekti. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış ve Yapı Kredi Yayınlarında üçüncü baskısını yapmış bir kitap. Peki bu kitapta nelerden bahsediyor Edip Cansever? Ondan bahsedelim biraz. Öncelikli olarak şunu söylemeliyim. Edip Cansever'i dediğim gibi sosyal medyadan biliyordum. Yıllardır biliyorum ancak son zamanlarda sosyal medyada, Twitter'da, Instagram'da ve Facebook'ta şairin şiirlerinden çeşitli bölümlerin paylaşıldığına dikkat çekerek başlayalım. Uzun mısralar var şairin şiirlerinde. Bunu da ekleyelim. Umutsuzlar Parkı da yetmiş dokuz sayfadan oluşuyor. Bu kitapta aşk, insan, özlem, sevgi, umut, umutsuzluk ve yalnızlık gibi daha çok bireysel temada şiirler yer alıyor. Şairi kitap düzeyinde ilk defa okuduğum için biraz da o şekilde yaklaştım. Acaba bu kitabı doğru mu seçtim yoksa farklı bir kitap olabilir miydi diye de kitap boyunca düşündüm. Onu da ifade etmeliyim. Özellikle kafiyesiz, uzun mısralarla örülü, çoğunluğu da uzun denilebilecek şiirler yazmış Cansever. Burada bireyi merkeze aldığını söyleyebiliriz. Biraz önce saydığım gibi aşk, insan, özlem, sevgi, umut, umutsuzluk ve yalnızlık gibi temalar üzerine bina etmiş şiirlerini. Bazı şiirlerinde birkaç temanın birlikte bulunduğunu söyleyebilirim.
Adeta bir ressam titizliğinde güzel manzaralar çıkabilecek düzeyde şiirler yazmış. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Edip Cansever, Umutsuzlar Parkı otuz üç. Biliyorsunuz parkların sizi çağıran tarafları insanın gizli, karanlık köşeleriyle oranlı. Orada saklanıyor onlar. Çünkü her türlü saklanıyorlar orada. Bir yağmur öncesinin loş sokaklarıyla, mantolarıyla, en belirgin kırmızıları taşıyan dağınık mavisiyle gözlerinin sevgi vermez kadın uçlarıyla, korkuya, sadece korkuya sığınmış olarak, eskimiş, kurtlanmış ikonlarıyla kiliselerinin yalvaran bakışlarıyla nasıl da sevimsiz. En kötüsü, belki de en kötüsü, bir duygu açlığıyla soluyarak parklara yerleşiyorlar. Parkların onları çağıran köşelerine. Bir karıncayı selamlıyorlar. Besili, siyah, bacak aralarından çömelmiş, öyle sakin selamlıyorlar. Günaydın diyorlar. Atılmış bir kağıt parçası. Kuleler yapıyorlar ayak parmaklarından. Birinci katta bir kibrit çöpe oturuyor. Acılar alıp veriyor dünyadan. Mora kaykılmış diz kapaklarına dillerini gösteriyorlar. Bir sıkıntı şiiri gibi. Sıkıntı işte tam orada duruyor. Bu kimin duruşu? Bu sizin en gülmediğiniz saatlerde. Her cümlede iki tek göz. Bu kimin ya da kim korkuttu bu kadar sizi? Bu nasıl sevişmek? Üstelik bu kadar hızlı ya da tam tersine boş vermek, öperken, severken boş vermek sevmelere, sulardan ürpermek gibi dokununca ya da ben kimi sarmışım böyle kollarımla, kime söz vermişim biraz da unutmak gibi denir mi? Ama hiç denir mi? İş edinmişim ben, İş edinmişim öyle kimsesizliği. Kendimi saymazsam hem niye sayacakmışım kendimi? Herkese bağlı. Çünkü bir yığın ölüden gelen kendimi konuşmak, konuşuyorum, alışmak. Evet alışıyorum da süresiz, dıştan ve yaşamsız resimler gibi. Ne çıkar sanki sardıysam sizi kollarımla? Unutmak, belki de unutmak olsun diye mi? Onu da tatmak gibi. Oysa ne bir evim oldu ne de bir yerim var şimdi gidecek. Ama gitmenin saati geldi. Kirli bir gömleği çıkarıp asmak, yıkayıp kurutmak ister ellerimi. Su içmek, saati kurmak ve sebepsiz dolaşmak biraz da. Açınca camları, diyelim camları açtık ya sonra. Sonrası şu, ben bir camı, bir perdeyi açmış adam değilim. Bilirim ama çok bilirim kapadığımı. Öyle iş olsun diye mi? Hayır. Bilirim içeride kendimi bulacağımı.
Dışarıda görüldüysem inattan başka değil. Evet, çünkü bu karanlık işime en geleni. Kendimi saklıyorum ya, o bir yığın ölüden gelen kendimi. Oramı buramı dürtüyorum. Bunu sahiden yapıyorum ve açıyorum bütün muslukları. Diyorum sular mı böyle? Sular mı olmalı? Ne geldiği ne de gittiği yer belli. Olmuyor. Gene kendimi düşünüyorum. Alıştım, istemiyorum. on bir. Doğrusu elinizden ne gelir ki? Siz dolgun yaşamaya bakın günleri. on iki. Emiyor sizi yalnızlık. yirmi bir. Her sevgide biraz da cinayet bulunur. yirmi üç. Çünkü ben hiç mi hiç etkisi olmayan adamım. otuz altı. Binlerce ama binlerce yıldır yaşıyorum. Bunu göklerden anlıyorum. Kendimden anlıyorum biraz. otuz dokuz. Biliyorsunuz ya, bir ağrısı vardır gitmenin. altmış iki. Kim bilir, belki de biz tanrısıyız en olunmaz şeylerin. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Son derece duygusal ya da melankolik diyebileceğimiz şiirler ve mısralarla örülü bir kitap. Adı da son derece uygun olmuş, Umutsuzlar Parkı. Peki Cansever'e bu kitapla başlanır mı? Başka kitaplarda olabilir mi? E, bu kitaptan sonra Yer Çekimli Karanfil'i de okudum. Onu da önümüzdeki günlerde tanıtacağım. Onu da videosunu hazırlamayı planlıyorum. Evet, bu kitapla Edip Cansever'e başlanabilir. Ancak içerisindeki melankolik ifadeler insanı o ruh haline adeta sürüklüyor. Melankoliye düşkün ya da işte her an melankoliye girebilecek düzeyde kişilerin bu kitapla başlamamalarının daha iyi bir tercih olacağı kanaatindeyim. Onun dışında şiir okuyan, şiir okumaktan haz duyan, özellikle şiirde bent ya da dörtlük, kafiye gibi unsurları aramadan da metinler üzerinden şiirdeki anlamı yakalayabilecek ve bundan haz duyan okurlara hitap edebilecek düzeyde bir kitap olmuş. Bu yönleriyle daha çok üniversite birinci sınıftan itibaren herkesin rahatlıkla okuyabileceği kanaatindeyim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.